Devam edelim. Şimdi bak devamında bir erkeğin bir kadına olan duygularını şiirsel bir şekilde dile getirmesi var.
Ne var? Mükemmel bir anlatım. Ama şunu da unutmayın, mütevazı çok fazla olursanız gerçek zannediliyor.
İzleyelim.
Hadi gidelim.
Ha evet, o da ayrı laf. <laughs>
Hadi gidelim.
Oyuncu Şenay Gürler'le milli bilardocu Semih Saygıner, Sibel Arna'nın YouTube'daki programında aşklarının nasıl başladığını anlattı.
Evet.
Demek öyle oldu yani.
Biz burada kız kıza kaynatıyorduk güzel hikayeler <laughs> ama e, şimdi şöyle bir geyik vardır.
Yani.
Spor salonunda sevgili bulma, eş adayı bulma gibi, değil mi?
Ha.
Ha, evet tabii canım
Bak burada.
Konuşulur bu.
vardır.
Konuşulur bu. Öyle bir sürü başlayan evlilik, aşk var. Spor salonunda tanışmışlar. Şenay Gürler, e, milli e, bilardocumuz Semih Saygıner'i tam bir yıl sonra evde arkadaşlarıyla verdiği bir lazanya partisine davet ediyor. Gidiyorlar hep beraber, yeniliyor, içiliyor falan. Sıra tabii kalkmaya gidiyor. Herkes kalkıyor gidiyor. Semih Saygıner gitmiyor. Diyor ki kalk gitsene evine.
Hmm.
Diyor ki trafik var.
Evet, evet.
Biraz daha oturayım, biraz daha oturayım. Şenay Gürler diyor ki oturuşu oturuş, bir daha gitmedi.
E işte orada bir elektriklenme olmuş belli ki, sohbet ilerlemiş.
<laughs>
İşte dediğim gibi ortamda konuşarak da birbirinden hoşlanma diye bir şey var ya.
Tabii.
Onların arasında o eros oku atmış belli ki.
Kesinlikle.
E, ama ne kadar da güzel olmuş. Böyle devam ettirebilmek çok güzel.
Türkiye'nin en güzel kadınlarından bir tanesiyle birlikteyim demek insanın ne kadar onore ediyor.
Evet, evet. Bir yer...
Onore edici bir şey.
Ay ne güzel bir söz değil mi?
Güzel bir kadın da zaten yani ama bunu...
Ay bunu dile getirmek ve dile getirirken de çok samimi bir şekilde dile getiriyor. Erkeklerin kadınlara böyle güzel, tatlı iltifatlar etmesi çok hoşuma gidiyor benim.
Evet.
Ama gerçekse.
Kimin hoşuna gitmez gerçi.
Tabii ki.
Gerçekse. Çünkü mesela yıllar önce böyle bir şey olmuştu.
Gerçekse ha,
Ee, ekranda
Ha.
sahteleri de var.
bir iki ünlü, işte adam öyle bir anlatıyor ki aşkını. Ben dedim ki vay be, kadınlar ne seviliyormuş dedim yani. İnanılmaz bilmem ne. Bana arkadaşım dedi ki ay dedi hiçbir şey dışarıdan gözüktüğü gibi değildir dedi. Yok ya dedim, bak adam ne kadar güzel konuşuyor, ne kadar güzel şeyler söyledi kadına dedim. Dediğimden bir ay sonra aa o onu aldatıyormuş, o onu aldatıyormuş. Magazinde bunlar bir çıktı, arkadaşım yapıyor. Ben sana demedim mi diyor, dışarıdan hiçbir şey gözüktüğü gibi değil.
Vallahi aynen kesin.
Bak bu net, kesin bilgi, yayalım cümlesi son kurduğun cümle. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değildir.
Tabii.
Ama hiçbir şey. Hele ilişkilerde dışarıdan ay ne güzel bir çift. Yani o, o evet o bir yanıltıyor.
Hmm, ama canım güzel olan da var da böyle onda bir falan gibi böyle çok da...
Var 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 tabii ki. Ama şimdi şöyle çok fazla ilk çiftlerin birbirine, bu, bu çiftimizden bahsetmiyorum, çok tatlı. Çok iltifat etmesi, çok böyle canım, aşkım, bebeğim, ay çok
Abartmadan.
Hmm.
şahanesin, bugün ne tatlısın sen. O ona biraz
Senden ben o şeye hastayım şuna.
sen de
Ondan öncesi yoktu. Oldu. Yeni annenden doğdun, direkt
Ya.
doğdun.
onun şeyine verdiler, kollarına verdiler yani.
Bence ondan öncesi yoktu değil, senin bugün sen olmanın sebebi ondan öncekiler olmalı.
Evet.
Ee, peki şimdi aşk, meşk, ihanet, aldatma, dil, o bu falan dedik. Bir de estetik mevzularına girelim. Bu programın vazgeçilmezse vazgeçilmezi.
Aa, girelim.
Ee, Alişan eşi Buse Varol'la bir video çekti.
Çok tatlılar.
Ve bu son dönem estetiklerini çok güzel <laughs> tiye aldılar.
Nokta koymuşlar.
İzleyelim.
İzleyin gerçekten.
Evet.
Müthiş.
Alişan ve eşi Buse Varol, estetik ameliyatları tiye aldıkları bir video yayınladı.
Müthiş bir e, estetik e, gördük. Şahane bir estetik. En doğalından gördük. E, operasyonu gerçekleştiren estetisyenin gerçekten konuyla ilgili dozajında ip askıyı yapması, dolgusu, botoksuyla. Ya çok çok tatlısınız ya.
İyi tiye aldı. Ne diyor? Son zamanlarda ünlülerin şeyi, e, favorisi Fransız askısı. Dur ben sana İtalyan salatası yapacağım diyor.
Ya <laughs> çok tatlı.
Fransız askısı değil diyor. Evet. Türlü türlü estetik şeyleri var.
Ay o kadar çok var ki. Bu arada zaten sistem artık tamamen başka
Evet.
Sürekli İtalyan, Fransız.
başka bir şeye dönüştü.
Evet.
İtalyan askısı, Fransız askısı, botokslar, burunlar. Şimdi artık bir de porselen makyaj var. Cam. Kadınlar yüzlerini cama çeviriyorlar. İzlesenize bir.
Evet.
Cam oluyoruz.
Evet.
Yani gerçekten Allah'ım sana geliyorum durumundayım.
Evet.
Tabii ki bu çok e, böyle bir make-up artist e, böyle bir defile düzenliyor.
Dehşetle bak.
Hmm. Defilesinin de bir mesajı falan var. Bunları bir kenara koydum. Kadınlar artık yüzlerine bu cam makyajı yapıyorlar ya. Cam makyaj. Altına makyajınızı yapıyorsunuz. Kadın kırılgandır mı demek istiyorlar acaba?
Ha?
Kadın kırılır, naiftir. Cam makyaj ya.
Ben olayı böyle okumadım ya. Ben artık sosyal medyada filtrelerden etkilene etkilene bence buradaki gönderme ona.
Filtreler mi?
Yani herkesin suratında böyle bir de o arada oynuyor ya.
Güzellik algısına bir gönderme.
Aynen herkes böyle o filtredeki gibi olduğunu zannetmeye, o filtreye bağımlı olmaya başladı ya.
Evet.
Evet.
E, bence adam oradan bir gönderme yaptı.
Ama burada ama burada
Hepiniz böyle gözüküyorsunuz.
Evet.
dönemsel bir makyaj fix yapılıyor. Makyaj fix, aynı makyaj.
Şimdi alt, bir dakika bir şey soracağım.
Makyaj yapılıyor.
Bu alta, alta makyaj yapıp da üstüne de bunu yapıştırıyorsun.
Normal yapıyorsun. Sonra böyle bir sıvı e, porselen cam sıvı şeyi var, solüsyon var. Onu sürüyorsun. Sonra bekliyorsun, kuruyor ve bu böyle, bunun bir de parçalama anı var. Böyle sabit durup bir anda bir mimikle yüzünü par... Ben burada şöyle düşünüyorum.
Çıkarırken yüzündeki kaşın kirpiğin gidiyor mu?
Hem de nasıl? Bunun tabii ki bu çok, bu çok viral oldu. Şu anda deli gibi e, dünyanın dünyanın her yerinde bunu yapıyorlar.
Yapıyorlar mı? Ben hiç denk gelmedim.
Şimdi Türk e, influencerlar da yapmaya, çekmeye başladı.
En azından,
Birkaç tanesini çıkarırken kaşları kopmuş. Yani kıllar kopmuş, sıkıntı da var.
yani en azından video,
Zaten ilk çizdikleri kaşlara bakın. İnce kaşlı seviyordu herhalde onu icat eden.
evet.
Eski zaman kaşları gibi baksanıza.
Bir dönemi zaten anlatıyor.
Aklıma şey geldi.
Evet bence o işte o iki bin senesinde de böyleydi ya bu kaşlar. Hepimizin kaşları.
Ee, ay ne yazık ki öyleydi. Ee, Bülent Ersoy geldi. Bülent Ersoy yaptırır bu makyajı.
Diyorsun. A bu
Hmm, böyle seviyor çünkü grotesk, got, ne deniyor? Bir, bir makyajın,
gotik mi?
Porselen makyaj deniyor.
Gotik.
evet, gotik makyaj.
Gotik.
Aslında bunu makyajla da yapabiliyorsun. Yani suratı olduğundan çok daha beyaza boyayıp e, böyle kalıp gibi sürüp o fondöteni sonra yanağı renklendirip
Burada ne var ama biliyor musunuz?
Aynen, filtreler de varmış öyle.
make-up'ı üstüne yapıyorsun.
Kaçırdığınız şeyi söyleyeyim. Buradaki mevzu kadının yüzünü cama çevirip Sonra onu parçalamak var.
Hı.
Yani burada aslında
Ama senin dediğin kadın kırılgandır yüzünde de sonra hocam küçük küçük.
ben öyle anlamak istiyorum.
Sen çok romantik takılıyorsun, çok naif takılıyorsun.
Bence de <laughs> yani şu an çok romantik.
Kadın kırılgandır falan değil.
Naif mi oldu?
Evet, orada böyle biraz
Değil mi? Ama kadınları,
Hepiniz porselen gibi oldunuz demek istemiş bence.
aynen hepiniz aynı yola girdiniz.
bence kadınları kırmayın diyor. Hanımlar beni anladı. Bence bu makyajın açıklaması beyler kadınları kırmayın bence.
Ha oldu. Erkekler de bu makyaja bakacak. Hmm, karımı sevgilimi kırmayayım diyecek, öyle mi?
Diyecek, diyecek.
Hiç bence.
Keşke olsa ya.
O günlere gideceğiz, daha çipler gelecek, çok fena şeyler olacak bence.
Evet, bu makyajla olacak işte. Bunlar e, sadece e, sosyal medyada tek tip oldunuz. Teniniz, kaşınız, gözünüz, ağzınız, burnunuz böyle şey gibi oldunuz.
Doğru. Aynen. Mesaj bu. Ben de öyle algılıyorum.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Yani yarın öbür gün, ya ben bir hikaye anlatayım. Uçakta Türkiye'nin öyle önemli sosyetik hanımefendilerinden bir tanesi e, first class'ta uçuyor.
Hı.
Yanında da benim bir arkadaşım. Sonra bana anlattığı şu: Müge, sayfalarda veriyorsunuz, güzelliğiyle davette göz kamaştırdı.
Eyvah geliyor. Hı.
Bindi dedi, Amerika'ya gidiyoruz dedi. Hani dokuz on saatlik bir yolculuk. Önce dedi kirpiklerini çıkardı dedi.
Hı.
Ondan sonra lenslerini çıkardı dedi. Sonra dedi şu peruğunu, şu kısmı, şurayı daha gür yapmak için onu çıkardı dedi.
Aa.
Makyajını sildi dedi.
Bambaşka.
Bakıyorum dedi çaktırmadan. Sonra dedi bir baktım bambaşka bir insan oldu dedi. Ve yol boyunca e, yemek yememek, hani çünkü çok ince durmak istiyor. Öyle bir şey hastalığı vardı böyle. Hep kırk beş kırk dokuz kilosu arasında durayım, sıfır beden.
Sürekli diyet hali.
E, sürekli şey naneli ve şekerli ciklet çiğniyormuş ki yemek yemesin. Ve yolculuğu böyle tamamlamış.
Sonra tok tutuyor.
E, New York'a inerken tekrar tık
İnerken ta- aynı şeyi yapmış mı?
Kirpiklerini tak.
tık tık tık.
Ay o kadar kolay bir şey değil.
Hepsini takıp. Ay bu ne çile bülbülüm çile yani.
Çile bülbülüm çile, devam edelim.
İzleyelim. Ay bu ne?